Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Dinçer. Bugün size yeni okumayı bitirdiğim bir kitaptan bahsedeceğim. Kitabımız Göremediğimiz Tüm Işıklar. Yazar Anthony Doerr. Kitabımız Koridor Yayın Evi'nden çıkmış, toplam beş yüz yetmiş altı sayfa ve yazar bu romanı üçüncü ağızdan yazmış. Yazarımız e, resmi şimdi gelecek. Gördüğünüz gibi kitabın orijinal kapağıyla bizdeki kapak e, tasarımı aynı. Romanımız Nazi döneminde geçiyor. Yine içinde savaş var. Schindler'in listesine biraz e, benziyor diyebilirim. Karakterler çok renkli. İlk ana karakterimiz Maria Laure adında bir kız. Kız on yaşında ama gözleri görmüyor, kör. Babası müzede görevli ve iyi bir marangoz ustası. Kızı için evinde küçük bir minyatür şehir yapmış. İşte yaşadığı yerin sokaklarını, caddelerini, işte marketleri, önemli binaların birebir kopyasını ağaçtan oyma yaparak evde maket şehir, e, maket haline getirmiş. Kızını bu maketler üzerinde eğiterek dışarıda olduğu zaman evini rahatça bulmasını sağlamıştır. Ki babasının bu, bu ve bunun yanında kızı için yaptığı şeyleri okuduğunuzda inanın çok e, duygulanacaksınız. İkinci ana karakterimiz Werner. O da on yaşlarında erkek çocuk ve kız kardeşi Jutta. Maria Laure Fransa'da yaşıyor. Werner ve kız kardeşi Almanya'da çocuk e, yurt evinde kalıyor. Annesi babası yok. Werner bir gün çöplükte eski bir radyo bulur ve o radyoyu tamir ederek çalıştırmayı başarır. Zaten zeki bir çocuktur Werner. Ve kaldığı yurtta artık ismi duyulmuştur. Sağdan soldan radyosu bozulanlar Werner'ı e, çağırır ve radyosunu tamir ettirir. Ve bu Nazi komutanların da kulağına gider. Werner'ı yurt evinden alırlar. E, Nazi komutanı alıyor ve radyosunu tamir ettiriyor. Ki o kadar usta tamirci çağırmasına rağmen hiçbiri başaramamıştır. Ama on yaşındaki Werner onu tamir etmeyi başarmıştır. Komutanın bu gözüne girmiştir. Ve ondan sonra Werner'ın hayatı tamamen değişmiştir. Şimdi e, Maria Laure ile Werner'ın hayatları bir yer bir yerde kesişecek arkadaşlar. Ve bu buluşma e, olayını okuduğunuzda çok ilginç. Onu kesinlikle kaçırmayın. Zaten bu kitabı da okumanızı tavsiye edeceğim. Ve e, şimdi bu kitabın e, filmi mutlaka yapılacaktır. E, şimdi mesela Schindler'in Listesi kitabı filmi kadar bence çok etkili değildi. Hatta filmi kitaptan daha etkili, daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bu kitap hem e, kitap olarak çok şahane, filmi de çevrilirse garanti veriyorum en az beş tane Oscar ödülü olabilir bu kitabın. Gerçekten son zamanlarda okuduğum en iyi Nazi dönemini anlatan kitaplardan biri bu. Kesinlikle okumanızı, kitaplığınızda bulunmasını istediğim kitaplardan biri bu arkadaşlar. Başka bir kitapta tekrar görüşmek üzere.